Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte tekrardan yeni güncellenmiş olan hava durum verilerini inceleyeceğiz arkadaşlar. Ee, videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Ee, bunları yaparsanız gerçekten çok mutlu olurum. Ee, video başlamadan önce e, şunu söyleyeyim ki tekrardan e, Hatay'a geçmiş olsun e, dileklerimi gönderiyorum. Çünkü e, yine büyük bir deprem yaşanmış. E, yaşandı dün. E, gerçekten ölenlerin de ailelerine Allah'tan sabır diliyorum. E, başsağlığı diliyorum. E, şimdi arkadaşlar hemen e, sizlerle birlikte yeni güncellenmiş olan verileri inceleyeceğiz. E, ilk başta G F S'den. E, şimdi bir önceki güncellemeye göre, e, yani bundan bir önceki üç dört saat önceki güncellemeye göre e, soğuklar birazcık daha çekildi. Ama ben Mart'ın ilk haftası bir soğuk hava dalgası bekliyorum arkadaşlar. E, yani Mart'ın ilk haftası bir soğuk hava dalgası gelme ihtimali var. E, şu anlık ihtimal çok yüksek değil ama e, dediğim gibi gelme ihtimali var az da olsa. E, ilerlettiğimiz zaman arkadaşlar e, özellikle bakın yirmi üç yirmi dördünde e, yirmi üç yirmi dört Şubat'ta e, Trabzon ve Rize çevresinde, Trabzon, Rize, Giresun, e, Samsun çevresinde e, iç kesimlerinde sadece bakın kıyı kesimleri e, yağmur olarak, iç kesimlerinde ise kar yağışı görme ihtimalimiz çok yüksek. E, Trabzon, Rize, Giresun çevresinde e, yirmi üç yirmi dördünde arkadaşlar yer yer yoğun olabilir. E, kıyı kesimleri için kar ihtimali birazcık düşük. E, ama sulu kar e, görebilirler. Yani havada bir kar yağışı görülebilir. İç kesimleri için kar yağışı ihtimali e, gayet yüksek yirmi üç yirmi dört Şubat için. Ardından arkadaşlar gördüğünüz üzere bu kar yağışı yirmi dört Şubat gecesinde çekiliyor e, Doğu Karadeniz'den. E, ve yirmi yedisinde e, gördüğünüz üzere Marmara'da bir e, yağış kütlesi var arkadaşlar. E, Edirne, Tekirdağ çevresinde, e, Kırklareli çevresinde bir yağış kütlesi oluşabilir. E, yağmur olarak düşecektir ama arkadaşlar büyük ihtimalle bu yağışlar. E, yani çok e, bir kar yağışı beklemiyoruz arkadaşlar. E, Kırıkkale, e, pardon Kırklareli, Edirne çevresine. E, ilerlettiğimiz zaman e, gördüğünüz üzere tekrardan bir yağış kütlesi geliyor. İşte arkadaşlar yani sürekli e, bir yağış kütlesi alıyoruz. Özellikle Mart'ın ilk haftası e, yağış kütlesini vermiş ama soğukları tekrar çekmiş. Bu sürekli değişiyor. O yüzden e, şu anlık net bir şey e, söyleyemeyiz. Dediğim gibi ya e, büyük ihtimalle benim yani tahminlerime göre soğuğun gelme olasılığı birazcık daha yüksek. E, e, ama yağışlı şu an e, verilere göre e, soğukları çekmiş. E, sürekli değişiyor dediğim gibi ama değişecektir arkadaşlar. E, ve bir Mart'ta arkadaşlar Marmara'da, e, İç Anadolu'da, İç Ege'de e, ve Doğu Anadolu'da yağışlar etkili olacak. Tabi Doğu Anadolu'da ve Doğu Karadeniz'de e, bunlar kar yağışları olarak e, düşmesini bekliyoruz bir Mart tarihinde. E, Doğu Anadolu'nun doğusunda özellikle Hakkari, Van çevresinde yoğun, yer yer yoğun kar yağışları e, gerçekleşebilir. E, İç Anadolu'da, Marmara'da, e, Bolu çevresinde arkadaşlar yüksekleri E, yoğun kar yağışı alabilir yer yer. E, bir Mart tarihinde Ankara çevresi yine e, kuvvetli yağışlar alabilir. Eğer soğuk girerse yoğun kar yağışına çevirebilir bu yağışlar. E, yine İç Ege'de arkadaşlar yağışlar kuvvetli olacak. E, İstanbul'da da orta şiddetli bir yağış görebiliriz. Özellikle Çanakkale ve çevresinde bu yağışlar birazcık daha kuvvetli arkadaşlar. E, bu tarihlerde beklenen e, Doğu Anadolu'nun e, doğusunda kar yağışları da yoğun olmasını bekliyoruz. Erzurum, Van, Hakkari çevresinde e, ve Doğu Karadeniz'de de bu kar yağışlarının etkili olmasını bekliyoruz. Evet, ardından üç Mart'ta bakın tekrardan bir sistem geliyor. Bu da İç Anadolu'nun doğusunu ve Doğu Anadolu'yu etkiliyor. Doğu Karadeniz'de dahil olmak üzere e, etkiliyor. E, bakın Şubat'ın ilk haftası, pardon Mart'ın ilk haftası gördüğünüz üzere çok güzel e, yağışlar alıyoruz arkadaşlar. Yani çok iyi yağışlar. E, eğer soğuk girerse bu yağışlar bayağı yoğun kar yağışı olur. E, özellikle Marmara'da, İç Ege'de, e, İç Anadolu'da, Doğu Anadolu'da, Doğu Karadeniz'de, yani, yani ülkemizin genelinde çok iyi yağışlar bekliyoruz. E, ama dediğim gibi yani bir yandan da deprem bölgesini düşündükçe gelmemesini de istiyoruz arkadaşlar bu soğukların. E, gördüğünüz üzere e, İstanbul'da da arkadaşlar dokuz Mart tarihinde çok güzel bir kar yağışı vermiş. Yağmurdan sonra e, çok yoğun kar yağışı vermiş. Yağmurdan sonra kara çeviriyor. Ama bunun gelme olasılığı şu an çok düşük arkadaşlar. E, dediğim gibi yine e, çok fazla umutlanmayalım bu dokuz Mart'ta e, verdiği sistem için çok olasılığı düşük şu anlık. Evet, e, şimdi arkadaşlar hemen bir de e, sıcaklık verilerine bakalım. sekiz yüz elli H P I'den. Şöyle alalım ben. Evet, gördüğünüz üzere e, şu an ülkemiz e, ılık tarafta. Ardından e, yirmi iki Şubat'ta bir e, çok güzel bir kütle ülkemize yaklaşıyor. Ardından e, kuzeye tekrar çekiliyor arkadaşlar. E, yani Rusya tekrar e, Azor e, itiyor. E, sürekli bakın Azor yükselmeye çalışıyor. Özellikle yirmi sekizinde tam yükselecekken soğuk hava dalgası bir hamlesiyle, yani kuzeyden gelen bir hamleyle tekrar aşağı doğru, ya güneye doğru gidiyor. E, ardından ama soğuk hava dalgası arkadaşlar bize tam olarak yani giriş yapamıyor. E, yani tam olarak bir soğuk hava dalgası alamıyoruz e, bu tarihlerde. E, gelse bile eksi dört, eksi sekizler giriyor en fazla. E, o yüzden şu anlık dediğim gibi e, bir sistem gözükmüyor. Çok kuvvetli soğuk yok. E, ama yağışlar çok kuvvetli arkadaşlar. E, eğer soğukta girerse bu yağışlarda çok yoğun kar yağışları alma ihtimalimiz var. Evet, gördüğünüz üzere G F S böyle vermiş arkadaşlar. Son olarak hemen E C M F'ye de bakalım ve videomuzu bitirelim. Evet, E C M F'de e, yine bu tarihlerde benzer vermiş. Evet.
Evet, yine aynı şekilde yani e, G F S'ye benzer bir sistem vermiş arkadaşlar. E, bir iki Mart'ta da soğukları. Şu an galiba e, güncelleniyor e, E C M F'de. O yüzden e, fazla bakmayalım arkadaşlar. Yani şu an güncellemede. E, G F S'den incelemiş olduk. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. E, birazcık daha e, kısa oldu bir önceki videolara göre. E, kusura bakmayın, bir de geç attım videoyu. E, görüşmek üzere, hoşça kalın, bay bay. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.